Merhaba arkadaşlar, ben Boran, Hunger Games'in ikinci bölümüyle daha karşınızdayım. Yanımda Ayberk var. Merhaba Ayberk. Sana başlamayacağım mı videoya?
Ben senin başlangıcınla başladım.
Ha, tamam. Gene aynı rotaya gitmeyi planlıyoruz. Bakalım inşallah bu sefer gene başarılı oluruz. Değil mi Ayberk?
Üçlü team'in birini kesmiştik. Ama o da cayır cayır yanmıştı.
Evet. Aynen. Adama vurduk vurduk. O da kendi ateş yakarken kendini yaktı geçen bölümde. Ay boynum ağrıdı.
Aynen öyle. Adam geliyor arkamdan.
Gelsin ya. O deri zırh, altın elma. Anam vurdu vurdu lan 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 lan. Ne yapıyor oğlum bu? Canımın yarısını aldı. Ne yapıyor aga bu ya? Hack işte. İşte görüyorsunuz, böyle hacklere yer vermeyin aranızda, arkadaşlarınızla.
Yakında tahta kılıcım var.
Hani muhabbet bile etmeyin. O kadar pis insanlar. Anlamıyorum neden hack bulaştırıyorsunuz ki bu oyunlara. Neyse, daha fazla <laughs> dayanamayacağım. Şimdi daha fazla adam var lan. Anne, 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 anne.
Gel.
Öldüm, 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 öldüm. Gel derken.
Seni alt ettim. İzliyor musun?
İzliyorum ha, devam et.
Ya altın baltalısın.
Ben de buradaydım. O adam kesti beni. O adam kesti beni. Adam arkanda.
Sen tahta kıl... Aha iki tane.
2 diamond. Gördüm, 2 diamond. Ortaya mı gideceksin? Hadi git. Ben peşinde izliyorum seni.
Şurada ev var ya.
Atarız ya bu videoyu da eğer başarılı olursa.
Sen benim videoyu çekiyorsun değil mi? Sen beni çekiyorsun.
Hı, çekiyorum, devam.
3 tane golden apple'ım var.
Biri benden düşme, o adam beni öldürmüştü. Benden düşme biri. Yap bakalım hadi. Çubuk var mı?
Var var.
Tamam yap. Ben izliyorum. Yapsana oğlum.
Yaptım. Bak ya.
Nasıl öldüm ya? Adam o altın baltalıydı. Ben chest'e bakarken daldı bana. Ben tam orada öldüymüştüm. Ne var orada ya? Ekmek var. Aa, 3 tane var.
Şunu şöyle koyalım.
Arkandan geliyorum hadi.
Adam söyle.
Dur bakayım. Bakalım.
İkiyi başladık.
Otoparkta var.
Kaç?
Geliyor bu tarafa doğru. Taş kılıcı var.
Nerede?
Geliyor. Bizim taş kılıca doğru geliyor. Eve geliyor. Evin oraya geliyor. Bak ben sana söyleyeyim.
Taş Oradan eve geliyor.
Şeyde hani böyle bir oturma kafe gibi bir yer var ya. Aa arkanda, arka tarafına gel, arka tarafına gel. Gel gel gel.
Tamam, gördüm gördüm.
Dümdüz gel, al onu.
Kral neydi?
Aa şurada pantolon var, al onu. Başka nerede vardır? Q'lu o evet. Otoparkta var. Yanıyor. İki kişiler hatta. Gel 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 gel. Otoparka gel. Görürsün. Geldi mi otoparka?
<laughs> Geldim biliyorum.
Tamam dal onlara işte. İki kişiler orada bak, dalaşıyorlar. Clean up'a girersin. Bir tane daha var.
Clean up.
Onu da al.
Clean up. Clean up.
Diamond var, düştü adamlar, al onu da.
Oh yay.
Diamond da var, onu da al. Çakma alsaydın ya, yakardın. Bakalım diğerleri. Simon zaten. Batuhan. Bu nerede? Bu
7 kişiyiz ya. İyi.
bizim o denizin oradan çıkan dağlar var ya. Denizin oradan dağlara çıkıyor yani orada. Bu diğeri şeyde bak. Burayı nasıl anlatacağım. Sahil var ya.
Ha.
Sahilden yukarı dağlar çıkıyor. Aynı orada işte o da. WRF. Aa bak bu adam sana yakın sayabilir. Bak. Hani böyle büyük bir kule var da içine çıkılmıyor. Böyle, böyle zıplamayla açtığım bir chest oluyor. Zıplayarak chest açıyorsun, onu biliyor musun?
Nerede?
Bak işte nasıl tarif etsem, nasıl tarif etsem burayı. Burayı.
8 tane ayrım var. Dur göğüslük yapayım ya.
Bu adam şeyde la, suda. Hep bunlar o su taraflarında takılıyorlar. Evet aynen, bu da orada.
Kaç kişi var orada?
İki kişi gördüm şu anda. Yani şey sahilde.
Tamam. Evet, bu video çıktı olabilir.
Ben bunu da atarım ya.
Nerede?
Tam suyun oradalar bak. Kapışıyorlar. Aa, aldı biri.
Tamam, geliyorum bir dakika.
Gel çabuk gel. Hani bak böyle iskele gibi bir tarafı var ya bu köprünün.
Tamam.
İskele olan tarafı.
Geliyorum oraya.
Bu tarafa geçti. Adam zaten ortaya doğru geliyor buradan. Suyun içinde. Senin hani geleceğin tarafa doğru geliyor gibi. Evet geliyor. Aha geldi, önünde önünde önünde. Suya attı. Al al.
Sen kime ok çekiyorsun?
Ok atıyor adam. Adam ok burası. Elinde kılıç var, yemek var, yemek yedi. Yakıyor.
Ha, su kapışmalarını sevmiyorum.
Çık şunun üstüne, oradan atla kafasına. Ha bu.
Tamam işte bunu da alırsan 4 kişi.
Evet son. Hadi be, okum bitti.
Adam karaya çıkıyor ya.
Çıksın, ben onu bekleyeceğim zaten.
Şeyin bak chest'e bakıyor. Aa chest'in oradan atladı da bu tarafa. Al onu, aa bak geliyor.
Kaç kalbi var?
Bilmiyorum. Yazmıyor ki.
Keşke yazsa.
Ortada.
Gördüm.
Ben adama bakıyorum ya. Rahat olsun. Ortaya gitti, crafting'de bir şey yapıyor. Çabuk çabuk çabuk. Bir şey yapıyor. Çabuk giriş ona. Aa yeri kaçtı seni görünce geldi.
Ay.
Üstüne geldi.
Aa.
Yaktı. Golden apple varsa ye.
Golden apple yiyeceğim. Hiç riske atamam.
Al onu, al onu.
Ah.
Vur vur vur.
Bir daha vursam ölecek. Ya bak yapma.
Yakıyor ya. Geliyor arkandan. Oha iki tane golden apple geldi.
Arkamdan.
Vur vur. Son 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 son.
Hadi be.
Durdu.
Hadi.
Adam yemek için de durdu bir de Ayberk. Yuh.
Vurdum. Aha sıkıştı. Aha sıkıştı.
Tamam. Orada da alamazsın.
Nereye kaçacaksın? Yuh aldım.
Map'i dolandınız vallahi. Hayırlı olsun. Ne var ne çıktı? Sana göre bir şey.
Peki iron'ları alalım.
Tamam gerisini bırak dur, diğer adam nerede? Adam hack yazıyor.
Tamam.
Hack yazıyor senin arkanda.
Ne?
Sana. MD bu adam. Bak neresi bu?
O adamı keseceğim.
Bizim oha bak senin olduğun yerden yukarı daha çık.
Ha?
Cama yapış, adamı görürsün zaten. ND ruh. ND bir şey. Aa bak seni gördüm ben. Gel yukarı doğru. Gel yukarı doğru.
Şuradan çıkmam gerekiyor da şu itemları da almak istemiyorum.
Ben adamın dibindeyim şu anda.
Ha şuradan çıkış var.
Gel yukarı doğru.
Ha. Şuradan
Gel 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 ya.
geliyorum.
Çıkacağım bayağı, gel.
Çıktım.
Neredesin? Tam cama yapış.
Gördüm, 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 gördüm. İsmini gördüm, ismini gördüm. Diamond kılıcımın olduğunu bilmiyorum değil mi?
Hadi Andy Home 82. Hadi bakalım al onu.
Bu tarafta.
Tam böyle cama yapışmış, ağacın arkasında bekliyor. Ama shift'e falan da basmamış. Böyle bekliyor, chest'te bir şeyler yapıyor.
Allah tuzağa düşürdüm.
Hadi Ayberk neredesin sen bakayım sana. Tamam işte bak çık oradan.
Evet, buradayım.
Adam ne tarafa gitti lan?
F3 yapacağım mı?
Aha burada. Oradan bayağı gelmen lazım. Bayağı. Ha bak akarsu var yani. Şey küçük bir akarsu.
Ha.
Onun dibinde. Aha gel, gördüm seni bak, gel dümdüz. Adama bakıyorum bir yandan, hani adamın üstüne uçarak bakıyorum senin de. Gel dümdüz, gel gel gel, adam gidiyor.
Burada mı?
Gel gel gel, sen dümdüz gel anca. Camı hiç bırakmadan gel. Gördün mü?
Aha gördüm.
Aşağı tamam. Bunu da alırsan iki. Son bir kişiyle kalıyorsun ilk beşe. Adam öyle bekliyor, onu alırsın. Haberi yok senin orada olduğundan. Tam ağaç altı. Al onu.
Oha, alamazsam 100 diyecektim.
Tamam iyi. Şimdi ortaya o diğer adam neredeymiş ona bakayım bir tipine falan. O adam otoparkta.
Evet.
Göğüslükle botu yok. Şey göğüslükle botu yok.
Zırhı ne?
Kılıcı ne diye sana mesaj atıyor. Zırhı mı? Kafalık iron. Şey kafalık iron, göğüslük zincir. Ayakkabı diyorum. Pantolon iron, ayakkabı iron oldu.
Full Iron'ın kılıcım
Diya tamam onu alırsın.
alırım.
Adamın kılıcı belli değil ama otoparkta bak.
Iron kılıcı da alırım ya.
Iron kılıçlı.
Iron kılıcı da alırım. Çok iyi ya, çok iyi.
Arkadaşlar bu videoda arkadaşım oldu. Hani video çıktı, bunu da atarım.
Ay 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 canım benim.
Yerim seni ben.
Yerim seni ben, yerim yerim. Yerim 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 yerim.
<laughs> Yanıyor yanıyor. Ayberk yanıyor.
Ay yerim seni.
Ne Golden Apple'ı gir.
Bir de Golden Apple'ı gir derler.
<laughs> Bu Türklerin bir taktiğidir, helal. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere, bay.